Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi dört Temmuz Cuma günü vermiş olduğum iddaa kasa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. Ee, iki gündür kazanıyoruz. Perşembeyi ve Cuma'yı kazançlı kapattık. Geri dönüşümüz güzel oldu. Umarım bu seri devam edecek ve güzel kazançlar sağlayacağız. Ee, bugüne dair tek maç vermiştim. Bir tane de ekstra tahmin vermiştim sizlere. Ekstra tahminle birleştirince iki orana yakın oran oluyordu. Ben tek maç olarak oynadım. İki maç olarak oynayabilme ihtimalinizin, yani oynamanızın e, tavsiyesini de iletmiştim sizlere. Gelme ihtimalinin de yüksek olduğunu. Ama ben tek maç oynadığımı sizlere dün ifade etmiştim. Schalke Hamburg maçına karşılık gol var bahisini verdim dün. Orana bakalım hemen kısaca. Bir de e, Schalke bir sıfır öne geçmişti dakika yedide. yirmi sekizde penaltı kaçtı. Hamburg penaltıdan yararlanamadı. İlk yarı bir sıfır bitti. elli üçüncü dakikada Hamburg bir biri yakaladı. Daha sonra bulduğu peş peşe seksen altı ve doksandaki gollerle birlikte üç birlik skorla maçı kazandı. E, dün bir kırk beş civarında paylaşmıştım oranı. bir kırka düşmüş arkadaşlar. Bunun oranı düşmüş. Eee Oranda biraz düşüş meydana gelmiş. Hatta üst olabileceğini de ifade etmiştim. bir elli oranı varmış. Üstünde oran düşmüş. Oranlar düşük. Bunun sebebini, serzenişini yapıyoruz her zaman ama Demirören Grup oranlarda bir değişiklik yapmıyor. Arttırmıyor. Arttıracağı yere düşürüyor. Sürekli düşüyor iddaa oranları. Sürekli serzeniş içerisindeyiz ama e, ne kadar söylesek de olmuyor. Yani E, kaçak bahise yönelmeyelim diyoruz. Kaçak bahis ülkemize zararlı diyoruz. Ülkemizde iddaa oynuyorsak yasal olarak oynayalım diyoruz ama oranlar düşük. Yine de sizlere önermiyorum kaçak bahisi. Yine buralardan oynamaya devam edelim ama umarım iddaa oranları düzelecek. Düzelmezse zaten çok fazla oynama var kaçak bahis sitelerinden, e, illegal sitelerden. Legalden biz devam ediyoruz oynamaya. Bunu da tavsiye ediyoruz zaten. İddiamızdan, kendi ülkemizden oynayalım. Vergi olarak ülkemize girsin para ama artmıyor. Oranlar sürekli düşüyor. Bunun da serzenişini buradan yapmış olalım arkadaşlar. E, tahminim rahat bir şekilde geldi. Dün de kazandırmıştım. Bugün de kazandırdım. Uma-, umuyorum ki hafta sonunda da kazandıracağım sizlere. E, ekstra tahmin olarak Sturm Graz, e, Salzburg maçına Salzburg kazanır demiştim. Dün sizlere bunun e, tahminini verirken e, kuponumda eklemediğimi, ikilik sistemde oynandığını ifade etmiştim. bir kırk iki orandan paylaştım. Bunun oranı yükselmiş maç başlamaya yakın. bir elli bir orandan başlamış ve Salzburg bir ilk yarıyı bir sıfır önde kapa-, geride kapattığı rakibine karşı ikinci yarıda bulduğu gollerle üç birlik skorla kazanmış. Hamburg maçıyla benzer bir senaryo olmuş. Maç birden iki ile tamamlanmış arkadaşlar. Bu maçı da ekleyen arkadaşlarım Güzel kazanç sağlamış oldu. Bu maçı ekstra tahmin olarak verdim. Kuponumda eklememiştim. Analizini yaptım. Maçların analizlerini yapıyorum ama en güvendiğim maçı sizlere paylaşıyorum. Bunun haricinde güvendiğim tahminleri katılda paylaşıyorum. Katıl V I P'de. Ama e, Katıl V I P'ye şu anlık gelmek isteyenler gelebilir. Fakat önümüzdeki sezonla itibaren Telegram'dan devam etmeyi düşünüyorum. Katıl V I P'den de tahmin vermeye devam edeceğim ama canlı bahisler ve kale tahminlerimi Telegram'dan görmeniz daha iyi olacak. Bildirimler daha iyi gelecek sizlere. Bunun için Telegram'da iki aylık veya üç aylık promosyonlu, yani indirimli şekilde sizlere bir hizmet vermeyi düşünüyorum. Bunun da bilgilendirmesini ilerleyen günlerde yapacağım arkadaşlar. Ağustos'ta açıp, Ağustos'un on beşi gibi açıp, e, hatta on üçünde ligler başlayacak, Süper Lig başlayacak. Ağustos'un onu gibi açıp iki aylık veya üç aylık yapmayı düşünüyorum. Şu an kararlaştırma aşamasındayız arkadaşımla. Bunun bilgisini de vereceğim. Gelmek isteyenler de Instagram'ımızı muhakkak takip alsın. Açıklama kısmında Instagram hesabımız var. Bahis Kurdu bir olarak oradan irtibata geçeceğim. Gelmek isteyenlere oradan I B A N atıp ücreti göndermeniz halinde gruba alacağım. Bunu da buradan iletmiş olayım bir ekstra bilgi olarak. Schalke maçı geldi. E, Salzburg'u ekleyenler de güzel kazanç sağlamış oldu bugün iki orandan. Güzel kazançlar e, sağlamış oldu. Şimdi cumartesinin tahminine geçelim. E, yirmi dört Temmuz Cumartesi'nin tahminine geçmek istiyorum. Az önceki tahminim yirmi üç Temmuz'da, dilim sürçtü arkadaşlar. Tarihlerde bir karışıklık oldu. yirmi iki Temmuz ve yirmi üç Temmuz'da kazandık. Şimdi sıra yirmi dört Temmuz'da. Yine Almanya ikinci Bundesliga Ligi'nden, ikinci ligden yani Werder Bremen Hannover doksan altı maçının tahminini vermek istiyorum sizlere. Werder Bremen lige e, veda eden takımlar arasındaydı. Bu sezon Ee, geçtiğimiz sezon Bundesliga'da yer alıyordu. Ee, hayal kırıklığına e, dönüştü. Ee, gerçekten iyi oynadılar ama play-out'a kaldılar. Play-out'ta da e, kaybeden taraf oldu ve e, küme düşen taraf oldu arkadaşlar. Burada zaten Hamburg üç puanla başladı söylediğimiz gibi ilk maç oynandı ve ikinci e, yani e, cumartesi günkü maçlarla ve pazar günkü maçlarla birlikte ilk hafta tamamlanmış olacak. Hazırlık maçları dikkatimi çekti. Hazırlık maçında burada e, Feyenoord'la oynanan Werder Bremen maçı üç üçlük skorla tamamlanmış. Bir de Werder Bremen'in yine hazırlık maçı vardı on üç Temmuz'da. Oberneuland diye bir takımla karşılaştı ve on iki sıfırlık bir skor. Ee, gerçekten e, kendinden çok çok düşük bir takımla karşılaştı ama o maçta bile e, şov yaptı. on iki tane gol bulmayı başarmıştı. Werder Bremen sıkı çalıştı. E, kamp dönemini çok iyi geçirdiler. Yakından takip ettim. E, re-, e, reklamlarla birlikte, haberlerle birlikte Werder Bremen'in e, kamp dönemini sıkı geçirdiğini e, gördük ve bu sezon Bundesliga bu ligde, yani ikinci ligde başarılı olarak ben ilk üç içerisine girip hatta ilk ikide yer alıp e, tekrar Almanya Bundesliga'ya çıkabileceklerini düşünüyorum. Gerçekten kadrosu e, iyi, yani bu lige göre iyi. E, Bundesliga'ya göre kötü kalmıştı ama bu lige göre iyi bir kadroya sahip. Hannover'ın hazırlık maçları da dikkatimi çekti yine. on dört Temmuz'da oynanan Hertha Berlin maçı dört dörtlük bol gollü bir maçla tamamlanmış. Yine Hannover'ın e, Magdeburg maçı e, on yedi Temmuz'da hazırlık maçı dört ikilik skorla kaybetmiş. Yine gollü geçmiş. E, Werder Bremen Hamburg'a göre daha hazır bir takım. E, tek eksik var arkadaşlar. Eksiği de şu şekilde göstereyim sizlere. Pavlenka e, as kalecisi, yani geçtiğimiz sezon otuz dokuz maçta forma giymişti. Werder Bremen'in kalesini birinci sırada koruyan e, kaleciydi. Sırt sakatlığı e, bildirildi. E, oynayıp oynamaması net değil. E, kesin oynamayacak diye bir şey e, söyleyemeyiz. Ama yüzde doksan beş ihtimal oynamasını beklemiyorum ben. İkinci kaleci oynayacak büyük ihtimal maçta. E, riske atmayacaklardır büyük ihtimal, yani çok riske atmayacakları için e, ikinci kaleci oynayacaktır. Bunun haricinde eksik yok zaten. Her iki takımda da eksik yok. Werder Bremen'de e, Türk asıllı Ömer Toprak var, biliyorsunuz ki e, daha yani stoperde çok etkili oynayabilen bir oyuncu. E, bildiğimiz oyunculardan. Bunun haricinde önemli isimler var. Werder Bremen kadrosunu çoğunlukla korudu. E, kadrodan ayrılan birkaç oyuncu oldu ama e, takviyeler de yaptı. Bence bu ligde dediğim gibi ikinci ligde e, ilk ikide yer alarak e, Almanya Bundesliga'ya tekrardan çıkacağını düşünüyorum. İddaa oranlarına geldiğimizde ve tahminimizi vermemiz gerektiğinde Werder Bremen galibiyetine bir yetmiş bir, beraberliğe üç yirmi, Hannover'a üç sıfır beş oran açılmış. Werder Bremen galip gelebilir. Ben bunu çok düşündüm. E, kuponumda bu şekilde oynamadım ama e, sürpriz kuponlarda veya e, sistem kuponlarında muhakkak oynayın arkadaşlar. Werder Bremen'in yarın galibiyet alabileceğini düşünüyorum Hannover doksan altıya göre. Hazırlık maçlarında da Werder Bremen daha e, hazır, göz, e, gözlemlediğime göre daha hazır. Az önce de ifade ettim, yani yakından takip ettim. E, hazır bir takım. Yarın Hannover doksan altıyı yenerek ilk galibiyetiyle başlamasını bekliyorum. Ama ben kuponumda bu şekilde oynamadım. E, ilk maçlar gollü geçiyor. Bundesliga ikide de aynı şekilde maçlar gollü geçiyor. Ve Werder Bremen ve Hannover'ın son maçları, hazırlık maçlarını da göz önünde bulundurarak gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. iki buçuk gol üst diyorum. bir kırk beş oranı var. Werder Bremen de zaten gole destek verecektir. Hannover'da gol atma ihtimali var. Ee, karşılıklı gol varın oranı gayet düşük geldi. bir kırk bir. Yüksek bekliyordum açıkçası.
Hannover'ın da gol atma ihtimali var. Ee, hazırlık maçlarında iyi oynamıştı. Werder Bremen e, galip gelebilir e, dediğim gibi. Ama ilk tercihim benim e, kuponumda eklediğim tercih iki buçuk üst arkadaşlar, bir kırk beş orandan. E, yine ev sahibi bir buçuk üst tahminde mantıklı geldi. Kuponumda ilk tercih olarak iki buçuk üstü ekledim. Başka bir kuponda da ev sahibi bir buçuk üst oynadım arkadaşlar, bir elli altı orandan. Werder Bremen'den iki tane gol bekliyorum yarın. Ama ilk tercih olarak biz yine biraz daha her iki takıma da bakalım yani. Her iki takımdan da gol bekleyelim. Açıkçası böyle düşündü, düşündüğüm için iki buçuk gol üste yöneldim. bir kırk beş orandan iki buçuk üst seçeneği mantıklı. Oranı düşük bulanlar için yine ekstra tahmin isterseniz eğer, sizler için ekstra tahmin vermem gerekirse arkadaşlar, e, Lask yani Avusturya Ligi'nden yine e, Salzburg'dan sonra daha güçlü gelen takımlar arasında Lask Linz e, gerçekten çok iyi bir kadroya sahip ve oynayacağı takım e, bu ligde e, küme düşme turunda kalacaktır büyük ihtimal. Lask Linz kazanır diyorum. Yani kuponumda yer vermedim ama ekstra tahmin isteyenler için Avusturya Ligi'ne de e, bu sıralar göz atıyorum yani e, analizler yapıyorum. E, Lask Linz'in kazanmasını bekliyorum. bir otuz sekiz oran açılmış deplasmanda ama oynamış olduğu takıma göre kadrosu çok çok iyi. E, kazanır seçeneği mantıklı. Bunu da ekstra eklemek isteyenler ekleyebilir ama her zaman ben tek ilk verdiğim tahminim her zaman en güvendiğim tahminimdir. E, Salzburg maçı bugün geldi. E, Lask maçının da gelmesini bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. Ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Oran düşük bulanlar için, e, düşük miktarlar basanlar için e, iki maçı eklemeleri mantıklı ama yüksek meblağ basanlar Werder Bremen Hannover maçına daha çok güveniyorum. Ama bu iddaa şans oyunu, bunu unutmayalım arkadaşlar. Lütfen e, canınızı sıkacak tahminler, e, canınızı sıkacak meblağlar basmayın. E, küçük kazanalım, az kazanalım ama ay sonunda güzel kazançlar sağlamış olalım. Umarım üçüncü günde de kazanacağız. Arkadaşlar bir beğeni ve bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O kadar emek veriyorum. Beni kendinizin yerine koyun. Sadece sizlerden bir beğeni ve bir yorum bekliyorum. Instagram hesabımızı ve e, Telegram ücretsiz grubumuzu mutlaka ve mutlaka takip alın. Oralardan da bildirim, e, sizlere bilgilendirme gibi e, bazen de ekstra tahmin paylaşımı yapıyorum. Mutlaka oraları da takip alın. Herkese bol şans diliyorum. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza mutlaka ve mutlaka abone olsunlar. Kazanmak isteyenlerin için iki senedir uğraş veriyorum ve kazandırıyorum. Herkese bol şans. Görüşmek üzere arkadaşlar.